Selam canlarım. Geçen gün zeytin çekirdeklerimizi suya koymuştuk. Geçen gün diyorum çünkü bir gün bekletecektik. Benim iki gün oldu. Biraz fazla kaldı. Konserlere falan gittim derken, eğlenirken onlar böyle suda beklediler. Ama ne yaptım? Tabii ki vazgeçmiyorum. Dışarıdan bulabildiğim kadar sokakta böyle toprak buldum. Bayağı çakıl taşlı ama olsun, biraz temizledim. Toprak buldum. Şimdi zeytin çekirdeklerimizi toprağımıza ekelim bakalım. Ben kapları böyle hazırladım. Yani aslında biraz geri dönüşüm oldu. Bunları böyle dışarıdan peynir falan alıyoruz ya, atmadım. Şunları filizlendirmek için. Şimdi üçer tane koyalım. Hangisi tutarsa. Ay inşallah hepsi tutsa var ya, ne kadar güzel olur arkadaşlar. Hadi dua edelim de tutsun. Şöyle yapalım. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gömeyim onları. Şimdi çok fazla toprağın içerisine gömmemek lazım. Üstlerini kapatacağız. Çok fazla gömmeyeceğiz. Şöyle yapalım. Üstlerini kapatalım. Oh. Toprak elektriğimizi de alsın. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Ay bunlar çıkarsa var ya. Oho, yediğim bütün zeytinleri hep ekerim yani. Hiç de üşenmem, hep de ekerim. Biraz toprağımız da taşlı ama olsun. Şimdi can sularını da veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi inşallah tutarsınız canlarım benim. Ya eşim dedi ki bana tutmaz. Çünkü fabrikasyon dedi bunlar. Fabrikaya girdiler, işlem gördüler dedi. Ama ben belki de tutar dedim. O yüzden ektim. Şimdi bunları balkona koyacağım. Aa, ne çabuk çıktınız siz dışarı. Dur, gir içeri. Gir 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 gir. Tamam, hadi bakalım canlarım. Şimdi siz filizleneceksiniz, tamam mı tatlışkolarım? Hı. Bakalım bismillah. Bunlar çıkmadı. Bunlar da çıkmadı. Şimdi ben bunları balkona koyacağım. Ondan sonra her gün böyle azar azar sularını vereceğim filizlerine kadar. Yapacağım, başaracağım.